Başkanım son e, toplantı neler söylersiniz?
Evet, herkese hoş geldiniz diyorum. Sana da teşekkür ediyoruz. Ee, şimdi tabii beş yıl çabuk geçti. Ee, Allah razı olsun. Ee, e, üç siyasi partimizden arkadaşlarımızla çalıştık. Cumhuriyet Halk Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi ve AK Parti'den. Hepsi kendi kardeşleri gibi bize sahip çıktılar. Doğrulara doğru, yanlışlara yanlış söylediler. Hiçbir zaman engel olmadılar. Her zaman e, tam destek olarak e, doğruları yapmaya çalıştık. Elimizden geldiği kadar tabii bu dönem içinde e, sıkıntılı bir dönemdi. Hem pandemi e, geçti, hem e, deprem olayı geçti. E, bunlara karşı yapabildiğimiz şeyleri, vatandaşın iyiliğine olan her türlü şeyleri yapmaya çalıştık. İnşallah bundan sonraki gelen e, kardeşlerimiz de bizim yaptıklarımızın devamı olarak iyi şeyler yaparlar. Ben e, arkadaşlarımızın hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki yaşamlarında Allah razı olsun. Bir tek Hasan Bey kardeşimiz devam edecek. Kendisine de başarılar diliyoruz e, yeni e, çalışmalarında. Tüm e, halkımıza da e, Allah razı olsun.
Seçilirsek tabii. Daha belli değil.
Her zaman yanındayız. Teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.